Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Ejderha Adası'nda yeni bir bölüme daha karşınızdayım. Evet, önceki bölümde olanları anlatmak gerekirse Ahmet'le beraber teyzeyi kaçırdık. Ne haber lan teyze? Konuşsana lan. Ha? Bak konuşamıyor bir de ya. Neyse Ahmet gel yukarıya doğru çıkalım. Bu da burada.
Korkudandır korkudan.
Kas hadi yemek atayım lan. Tabii ki de atmayacağım lan. Hadi bakayım. Büyük ihtimalle o ayakta uyuyor, uyur gezer gibi bir şey oldu. Çık lan yukarı. Tamam.
Değil mi?
Şimdi Ahmet şöyle bir haritaya bakalım. Bugün yapacağımız şey, gideceğiz.
Sığınak.
Kocaman bir sığınak yapacağız. Bu sığınak %100 güvenlikli olacak. Bu sığınağa hiç kimse giremeyecek. Ve nereye yapabiliriz? Bence ormanlık alana yapmayalım da bak. Şu köyün bulunduğu alan çok güzeldi. Sence fikrin var mı?
Yani bence kasabadan çok uzak yapmayalım ben.
Kasabadan çok uzak. Ama şöyle düşün. Yani 40'a 40'lık bir yer olacak. Baya büyük bir alan olacak.
Bak ne yapalım biliyor musun?
Söyle.
Tam şuraya yapalım.
Oh, nereye?
Tam şuraya. Bak tam
Tamam. Gel yukarı doğru çıkalım. Şu haritayı da alayım ben bir tamam aldım. Ver lan. Heh, tamam.
Al lan.
Şimdi bu haritayı aldık arkadaşlar. Buradan yukarı doğru çıkacağız. Sonrasında hızımızı kesmeden yapıyı yapmaya başlayacağız. Çünkü heh.
Adem ben elmas kazma alıp geliyorum.
Tamam. Bakalım Tegza çıkmış bu oyundan. Aynen çıkmış. Emirhan da oyunda değil. Emirhan oyuna gelmeden önce bu base'i bitirmemiz lazım. O base'e tüm eşyalarımızı taşımamız lazım. Tegza'yı da oraya kaçıracağız. Çok iyi şeyler yapacağız var ya oraya. Tegza'yı oraya geri getirdiğimiz zaman ona da güzel bir hapishane yaparız şöyle. Biraz ona iyi davranmak istiyorum. Fazla kötülük yapmayacağım. Bu sayede kendi tarafımıza geçebilmesi için bir olanak sağlamış olacağız. Onu zorunlu kılacağız. Eğer kendi bizim tarafımıza geçmezse yavaş yavaş işkenceleri arttıracağız. Ve en sonda lavlarla dolu bir tane obsidian hapishanesinde tıkacağız onu arkadaşlar. Evet, çok güzel fikir bence. Bakalım haritada neredeyiz şu anda? Güzel güzel ya. Şöyle bir etrafa bakalım biraz daha, belki daha güzel bir yer bulabiliriz. Aha, çok iyi çok iyi. Burada aşağı iniş yeri yapabiliriz. Gayet güzel bir iniş yeri olabilir. Şurayı açarız. Buradan direkt aşağı ineriz. Sence Ahmet?
Güzel güzel olur.
Tamam Ahmet, şimdi
Bak bak bunun arkasını yapalım. Bak şuraya buraya.
burayı şimdi flamayla işaretleyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Burayı flamayla işaretledikten sonra bir haritayla sağ tıklayınca burası her zaman gözükür oluyor, tamam mı?
Tamam.
Bir daha bir saniye, bir saniye, biraz şey olmuş. Haritayı tam buraya koymamız lazım, base flamasını. Bak buraları kıralım.
Tamam.
Tam şu alta koyarız, hem gözükmez hem anlaşılmaz. Arkadaşlar lütfen söylemeyin Emirhan'la Tegza'ya. Hadi bakalım.
Söyleyecekler ama.
Ha, Tegza bilecek de. Aa, Tegza söyleyebilir, gizli gizli bilgi kaçırabilir ya. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Emirhan'la falan karşılaşmayız inşallah.
Tegza yaptığımızı duydu ama öyle bir şey yapacağımızı duymuştu.
O da var, o da var. Büyük ihtimal söyleyecek ama ona fırsat bırakmayacağız. Direkt oraya pat pat ışınlayacağız. Tamamdır. Hadi arkadaşlar biz gidelim, evimizden eşyaları alalım. Sonra buraya geri gelelim. Bir sürü sistem yapacağız buraya. Hadi görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, eşyaları topladım geldim. Şu anda üstümde 6 tane yapışkan piston, 17 tane redstone tozu ve 5 tane redstone yenileciği var. Redstone meşalesini saymaya gerek yok. Tamam, şimdi Ahmet yavaştan başlayabiliriz buraya yapmaya. Sen taşları ısıttın mı? Ver bakayım taşları.
Veriyorum.
Ver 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 ver. Isıtılmış taş dedim.
Isıtılmış mı?
Evet.
Kaç?
Heh, tamam tamam yeter. Oğlum 64 tane attı. Daha ne kadar var sende?
Bir tek daha yaptım. Bir tek daha yaptım.
Tamam güzel güzel. Şimdi o zaman arkadaşlar şuradan şöyle bir atlayış sistemi yapacağım. Buraya çok güzel bir şey olacak. Bunu buraya koyuyoruz. Buraları kıralım şöyle bir bulutlar. Niye bu kadar bulut var burada ya? Neyse. Ahmet burayı biraz büyütmemiz lazım bu taşı, tamam mı? Dur şu bulutları kapatayım arkadaşlar ya.
Tamam.
Ne söyle.
Tamam. Hadi yapalım.
Hadi yapalım. Şurayı bir bitirelim gelelim biz arkadaşlar. Sizi yormaya gerek yok. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar büyük bir kısmını bitirdik şimdi. Yani büyük bir kısmını dediğim sistemin büyük bir kısmını. Buradan geliyoruz, açıyoruz. Bir 3 saniye bekletiyor. Ve bir anda aşağı doğru düşmeye başlıyoruz arkadaşlar. Burası da base'imizin girişi olacak. Çıkış yeri nerede diye sorarsanız orayı çok gizli bir şey yapacağım. Hiç kimseye göstermeyeceğim. Size bile göstermeyeceğim. Hatta Ahmet'e bile. <laughs> Şaka yaptım, Ahmet'e göstereceğim tabii ki de. Ahmet çünkü ne oluyor lan? <laughs> Korktum bir an.
Lan burada bu yok sandım.
Korktum bir an. Neyse. Kocaman bir base yapacağız.
Tekza geliyor. Emirhan geliyor. Povi geliyor.
Neyse şaka yaptım, vurma vurma. Tamam. Şimdi arkadaşlar burayı bayağı bir açmamız lazım. Ahmet kaç blok yapsak burayı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 10'a 10 olsun.
3. Oha çüş.
10 olsun. Çok iyi olur.
Ya bir git.
Çok iyi olur.
4 tane yeter. 4 yeter. 3, 4. Tamam yeter.
5, 5 son. 5 son. 5, 5 son.
Abartma.
5. O ses neydi? Neyse neyse. 5 son. 5. 5 de kabul hadi. Hadi.
Tamam la hadi la. Seni kıracağım ama kalbimi kırarım.
Tamam 6 yaptı ya, neyse. O zaman arkadaşlar biz bir burayı bayağı kazanalım. Sonra tekrar gelelim. Ha, çok zor olacak ya. Çünkü planda şöyle bir şey var Ahmet. Kare bir şekilde 40'a 40'lık bir yer yapacağız. Burası da ortası.
Tamam.
Bir ay sonra görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar bayağı bir büyüttük burayı. Şu şekilde kocaman bir yer olmuş oldu. Ve şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bilerek açık bıraktım. Evet, bunun için çok uğraştık ama değdi Ahmet. Vallahi değdi.
Oğlum 10 tane kazma kırdık lan.
Harbiden oğlum ya. Gittim yeni demir kazma yaptım. Neyse neyse bir şey olmaz da. Oğlum bu obsidyenler ne böyle ya?
Niye demir yapıyorsun? Envanterinde elmas var senin.
Unutmuşum. Neyse neyse arkadaşlar şu şekilde bir tane meydan yaptım ortaya. Yaptık daha doğrusu.
O zaman ortaya gel bir. Ortaya gel.
He.
Gel şuraya. O zaman bunu bir kutlamamız lazım.
Yap bakalım. Oy helal olsun be. O zaman arkadaşlar biz burayı biraz daha geliştirelim, öyle gelelim. Hadi görüşmek üzere. Şimdi şu şekilde size planlarımı anlatayım ilk öncelikle. Şurayı kocaman bir sandık odası falan yapacağız.
Büyü masası.
Yatak odası falan yapacağız. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Savaş odası falan olacak işte.
Savaş.
Evet.
Armor setler.
Evet arkadaşlar şu şekilde odalara ayırmaya karar verdik. Bence gayet güzel oluyor. Pek mega base'i andırmasa da bu base ilerledikçe daha çok gelişecek ve patlamadıkça, evet, çünkü şu an bir savaş içerisindeyiz ve patlayabiliriz her an.
Kimse patlatamaz oğlum.
Kimse patlatamaz lan harbiden. Buraya şu şekilde bir sandık odası yaptık.
Obsidyen var ya Adem.
He?
Obsidyen var ya.
He doğru.
Obsidyen yapmıştık dış katmanını. Neyse, burada bir tane sandık odamız var. Şu şekilde eşya çerçeveleriyle ayırdık buradaki yerleri. Şimdi o zaman savaş planı odalarımızı ve diğer odaları da yapabiliriz. Hadi Ahmet. Marş marş, çalış. Çalış.
Lan dur bir.
Çalış.
Bunun altında var mı obsidyen?
Var. Tabii ki de, tabii ki de. Sen yaptın ya.
Bakayım.
Ya B12 hapı hiçbir şey yap.
Oy.
Unutuyorsun şunları ya, hadi. Neyse.
Lan ben uyuyordum. Tövbe.
Ya Allah Allah. Görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer yerleri yapalım bir kısmına. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu şekilde savaş odamızı bitirmiş bulunmaktayız. Buraya haritamızı taşıdık. Diğer yerde haritayı yok ettik ve burada zırh askılarımızın olduğu yer var.
Aa. İçine gir. Gir içine.
Girdim. He, girdim. Lan aç lan kapıyı.
Hadi bay bay. Kaldın orada.
Aç.
Hadi görüşürüz.
Aç.
Allah'a emanet. Ben şurada uyuyayım.
Oraya gelmeyeyim. Gelmeyeyim oraya. Aç. Aç şurayı. Oğlum aç lan.
Açmıyorum lan. <laughs> Kendi yaptığın yeri de kıramazsın.
Aç.
Sistemin bozulur. Bak.
Ya doğru da diyor, şimdi ne yapacağım ben? Bak açmazsan, açarsan sen çikolata.
Aa, ya.
Hadi.
Kanmam ki. Kanmam ki.
Dondurma.
Elime düştün. Ne ama hangi dondurma?
Oğlum senden beklemezdim. Senden beklemezdim.
Hangi dondurma? Hangi dondurma?
Sen benim arkadaşımsın. Sen en kalitelisinden.
Ya dur dur, hangi dondurma? Hayır ya, ben meyve seviyorum.
Lan meybuz meybuz.
E tamam o zaman.
Aç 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 aç. Ama sen bir şuralara gitsene.
Ne yapacaksın?
Gir bakayım, gir bakayım, gir gir. Lan!
<laughs>
Koy yere onları. Hemen koy. Hemen.
Yok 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 ki.
Yok gidiyor bir de. O ne?
<laughs>
Savurma iki basmış ya. Gel bak, gel gel gel.
Vuramıyor ki bana. Hop.
Gel lan, gel.
Gel lan gel gel. Senden kork.
Gel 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 gel.
Oo.
Gel vese.
Gel, gel lan gel gel gel.
Gel. Oğlum o camları bulana kadar seni kovalayacağım. Hadi bak kayım.
Tamam tamam tamam.
Getir camları, git getir evden. Hadi o bağırış neydi lan? Neyse hadi git getir camları evden. Ben de buraları düzenlemeye devam edeceğim. Artı olarak arkadaşlar şuraya minik bir büyü masası yeri yaptık. Çok tatlı gözüküyor ya. Tamam, şimdi buraya birkaç tane oda yapacağız. Sonra bu odalarda, yani bu kısmı yapmam büyük ihtimalle. Çünkü bu kısmı yaparsak video çok uzayacak. Yani diğer videolarda bırakmak istiyorum. Diğer videoda mesela bir tane daha yer yaparız buraya. Ne gerekliyse onu yapacağız. Koy lan yerine, koy. Koy git. Oğlum.
Koydum oğlum.
Aa doğru, buraya çıkış yeri yapmamız lazım, bir saniye. Şuraya çıkış yeri yapmamız lazım arkadaşlar.
Aa, nasıl çıkacağız oğlum biz buradan?
Aynen. Şuradan şöyle bir çıkış yeri yapalım.
Rukumu toplamamız lazım Adem. Ben gidiyorum rukumu toplamaya.
Hadi hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz Allah'a emanet.
Şuraya çıkış yaparız, şurada giriş yaparız. Yani sadece çıkış.
Gerçi nasıl çıkacağım lan ben?
Nasıl çıkacağını göstereyim mi?
Bazı obsidyenleri... Aa.
Hadi gel lan. Yumruk. Neyse. Neyse arkadaşlar, ben şu sistemi yapıp geleyim.
<laughs>
Ondan sonra videoyu tekrar başlatacağım. Hadi görüşmek üzere. Bay bay. Tamamdır arkadaşlar, buraya bir tane çıkış yeri yapmış bulunmaktayız. Çıkmak istemiyorum şu anda çünkü yapacak bir şey var. Oğlum. Yapma bak, şöyle şöyle şeyler yapma lütfen. Şöyle şeyler yapma.
<chuckles> Aa, tamam tamam.
Vallahi bak şu an beni çıldırttın. Şu an vallahi çıldırttın beni. Gel gel. Kaçamazsın benden. Kaçamazsın. Gel lan.
Kaçamıyorsam savaşırım.
Neyse neyse. O zaman arkadaşlar biz burayı daha çok geliştirmemiz lazım. Şöyle bir Tekza'ya mı baksak ya? Değil mi Ahmet? Aa, Tekza'ya bir de hapishane yapmamız lazım.
Tabii.
Dur dur dur.
Yeah.
Ona bir minik bir hapishane yapalım şuraya arkadaşlar. Nasıl bir şey yapabiliriz? Gel bakalım Ahmet yavaştan.
La tezgah ne yapıyorsun la?
Gel bakalım, gel gel gel. Şimdi buradan şöyle bir şey mi yapsak arkadaşlar, yoksa direkt obsidiyenden yapıp mı yapsak? Bence demir parmaklarına yapayım.
Adem suya baksana bir, suya bak, suya bak.
He, bakıyorum bakıyorum, bir saniye bir saniye.
Bak izle bak.
Bakıyorum.
Huu.
He, ben yanlış yere bakmışım ya.
Lan buradaki su enayi.
Yanlış. Ya vurma bak, vurma vurma.
Ama böyle uzağa gidince ben çok zevk alıyorum.
Neyse arkadaşlar.
<chuckles>
Şuraya yapalım gelelim. <laughs> Tegzacık tegza tegza tegza. Oh, burası ne açık lan?
Let's go, go, go.
Neyse neyse. Gel bakalım teyzacık. Çık lan şuradan. Çık çık.
Ne diyorsun lan sen?
Çık.
Oğlum tamam çıkıyoruz.
Gel bakayım gel.
Tamam çıkayım.
Gel gel gel, hızlı lan. Hızlı ol.
Biz öyle bir yer yaptık ki.
Nereye gidiyoruz lan?
Şimdi senin gözünü bağlayacağız ve orayı görmeyeceksin.
Kes sesini Ahmet, sus sus. Sus. Harbiden lan. Şimdi ilerle bakalım.
Dur lan dur dur. Ben şunu bir bağlayayım mı?
Oğlum ilerliyoruz zaten.
Bir dakika.
Ne bağlaması oğlum?
Bağla bağla.
Bağlama beni lan.
Ya bir dur lan.
Oğlum hey dur lan.
Kaçamazsın. Hop. Bağla. Bağla.
Adem sen bir yola şey yap. Ben şunun gözünü bir bağlayayım.
Heh, tamam. Şimdi düş lan önümüze, düş lan.
Tamam.
Vura vura götüreceğiz artık.
Bağladım bağladım, hiç sıkıntı yok.
Git.
Göremiyorum lan, açın gözümü.
Açmayacağız oğlum.
Lan tamam.
Açmayacağız.
Ben bunu götürürüm.
Neredeyim göremiyorum.
Neyse. Tamam Ahmet, ben base'e doğru gidiyorum. Kapıyı açarım. Hadi bakalım.
Tamam ben bunu götürürüm hadi.
Hadi. Oğlum bak düzgün yürüsene bak.
Hop geçtim, bağladım bağladım.
Ters gidiyorsun.
Göremiyor göremiyor.
Ters bak, gene geri gidiyor ya.
Lan yürüyor zaten, ölüyorum lan, göremiyorum.
İleri gidiyor şimdi. Geç şuraya geç.
Lan yarım kalbi var.
Dur yerinde dur, yerinde dur.
Öleceğim.
Yerinde dur. Al şu yemeği.
Tam duruyorum.
Ye hızlı.
Hızlı ye.
Oh tamam.
Ye.
Heh, tamam geç. Geç.
Oğlum bu işkenceyi bana niye yaptırıyorsunuz lan?
Bir dur, bir dur, yerinde dur.
Oğlum lan dursana. Lan git.
Oh. Tekza dur yerine.
Dur. Yerinde dur.
Tekza hareket etme.
Yerinde.
Tam duruyorum.
Hareket edersen öldürürüm.
Görmüyorsun.
Bas. Tamam.
Nereye basayım?
Tamam, tamamdır.
Aa!
Şimdi senin gözünü açabiliriz. Açıl lan. Hadi bakayım.
Açın lan gözümü, göremiyorum ki.
Açtım. Takip et. Takip et.
Oh he.
Gel. Gel.
Neredeyiz lan biz?
Kes sesini gel.
Bas lan.
Lan geliyor zaten lan. Bağırıp durma.
Gir şuraya. Gir şuraya hızlı.
Ne gireceğim lan buraya, niye
Yarım kalbi var, vurma.
Hızlı gir.
gireyim?
Hızlı.
Oğlum giriyor mu girmiyor mu?
Tamam lan girdim lan.
Aç şurayı. Gir.
<chuckles>
Buradan çıkmıyorsun. Bundan sonra burada hapissin kardeşim, tamam mı?
Çıkarın lan.
Bak şu aradan da bir şeyler yapmayacaksın, tamam mı?
Oğlum çıkarın lan beni.
Hadi. Hadi. Allah Allah. Bakayım şunu kırınca oraya geliyor mu? Aa, almayı dene. Gelmiyor, tamam.
Lan alamıyorum.
Bir kere daha deneyelim.
Bir dakika bir şey unuttum.
Ver lan onu.
Bir dakika bir şeyi unuttum. Bir dakika.
Oğlum buradan kurtulduğumda var ya sizin ikiniz de bittiniz ya.
Koy. Koy. Lan bir sussana.
Sen de sana geldi.
Sussana bir. Aç şunu lan.
Sana geldi sana.
He pardon.
Allah Allah. Hadi koy. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın Ahmet?
Lan dur. Dur burada.
Ah. <chuckles> Tamam.
Oğlum döverim. Şuraya sağ tıkla yatağa.
<chuckles>
Tamamdır.
Tamam öldükten sonra da burada doğacak artık.
Bak şunu unutma.
Hiçbir şekilde kaçacak.
Şunu unutma.
Ne?
Yatağını kırıp ölürsen eski ejderha adasında, yani sular altında kalan yerde tekrar doğarsın bak. Tamam mı?
Evet tamam hadi siz gidin.
Neyse o zaman Ahmet gel.
Yaşam alanımızdan bize yaşayacaksın Tekza.
Buradan gidebiliriz yavaştan.
Lan yürü git, sizde yaşamışım oğlum. Buradan kurtuldum var ya, göstereceğim o
Ne? Allah Allah. O zaman arkadaşlar
Yemek vereyim mi sana?
Ver ver.
videomuzun burada sonuna geliyoruz. Kocaman base'imizi bitirdik. Aşırı güzel oldu. Vurma lan, vurma. Sağdan ve soldan çıkan kartlara tıklayarak diğer videolara ulaşabilirsiniz. Eğer ki daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. İzlenmelerimiz çok düştü. Eğer like atarsanız izlenmelerimiz tekrar eski haline geri dönecektir ve daha çok mutlu olacağımıza eminim. Neyse o zaman arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Ama sen de bir vurup durma sana be. Allah Allah. Bay bay.